Türkiye'yi oynatan program. Oynatan program. Bilal Tavlak'la, Bilal Tavlak'la falan filan. Falan filan. Vay vay Mühittin abi sen çay almadın mı genden? Alma zaten ile bayat ki. Dünden kalma teze çay. Efendim birlikteliğimize kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili izleyenler. Yani dışarı çıktık geldik, gerçekten de hava çok soğuk. Ee, Allah gerçekten de şu anda dışarıda olan kimse yoktur zannedersem ama evinde yakacak olmayanların yardımcısı olsun. Evinde ee, çok nüfusa rağmen iki tane odun atıp ne bileyim ee, bir poşet bir torba kömür yakanların Allah yardımcısı olsun. Allah tüm fakirlerin yardımcısı olsun. Kış geldi mi zengine gelir kardeş. Şöminenin karşısında oturup da bütün fakirlerin acısını paylaşan zenginlere gelsin. Ama Direm bizim e, İbo kanalın önünde bahçede ne biçim top oynanır he mi? Öf. Kır, kırmızı kames de alacaksan top. Çocukluğumuzda ne oynardık? Benim bir kara lastiğim vardı ufakken. Yani en kral kramponu yapamazlar. Öyle top oynardım o kara lastikle. Yani e, paçaları böyle korkokuç ol, olana kadar top oynardık. Zaten eve de gittik mi anamız bir yığın döyürdü bizi. Ben sana demir miyim ola top oynamayla lan bu alan vaziyeten bak. Yani şimdiki çocuklar hiç onları yaşamıyorlar değil mi İbo? Çocukların hiçbiri otururlar, internetler akşama kadar hiçbir şey yok. He, aynen aynen. Kış geldi mi kayak oyunları, yazın sahil oyunları. Bir de yani şimdi bir de sosyal medyaya hemen kar resmi atıyorlar. Gören kız Erzurum'da oturur yazmış kar yağıyor. E ki dedin ya. Nasıl edeydik ya? Birden sıçradım böyle o sosyal medyada gördüm, Facebook'ta yazmış kar yağıyor resmi atmış, korktum. Erzurum'a kar yağıyor vay be. Devam ediyoruz karda. Uuu, nasıl kalbim tetikledi ha. Canlı yayında ölmeyeyim mi? İbo, Allah bana uzun ömür ver İbo. Vay vay! Hop! Hazır mıyız?
Türkiye'yi oynatan program. Oynatan program.
Mendilime kare var, yüreğimde yare var. Ne ben öldüm kurtuldum, ne bu derde çare var. Hele hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de. Aklımı baştan aldın yar yüzüme gülen de. Hele hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de. Aklımı baştan aldım yar yüzüme gülen de. Yazı yazdım sofuya, hele nilna nilna nilna. Gelen geçen okuya, hele nilna nilna nilna. Kızlar şaraba düşmüş, hele nilna nilna nilna. Oğlanlar da rakıya, hele nilna nilna nilna. Hele nilna nilna nilna, hele nilna nilna nilna. Hele nilna nilna nilna, hele nereden geliyor? Selam verin hocaya, hele nilna nilna nilna. Gelen geçen dinleye, hele nilna nilna nilna. Canım oynamak istiyor, hele nilna nilna nilna.
Bana da bir mendil verin.
Hele ninna ninna ninna. Hele ninna ninna ninna. Hele ninna ninna ninna. Vay vay. Can can. Vay vay. Efendim devam ediyoruz birlikteliğimize. Göndermiş olduğunuz mesajlara bakalım neler var neler. İstanbul'dan sevgili Şişko Kalan bizi izlemiş. Düneyin selam yolladım. Galiba duymamış, bene kırılmış. Neye kırılırsan? Düneyin selam yolladım sana ama sen demek ki herifinden artık böyle birbirinizle mi bakışırdınız, ne yedirdiniz? Erdoğan amcaya da buradan selamlarımı, sevgilerimi göndermiş olayım. Arzu abla demiş ki iyi seneler Bilal'im, bugün Şişko halanın doğum gününü kutlarsan sevinirim. İyi ki doğmuş benim güzel annem. Vay vay kız, iyi ki doğdun Şişko. Ona sevgili Fikri Alaman, Nuran Alaman, Nuran Kolan, Fahrettin Kolan. Onlara da selamlar. iki bin on altı yılının tüm insanlığı ülkemize barış, kardeşlik, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. En iyi dileklerimle Erzurum'a özel selamlar. Gökhan Erdal göndermiş. Bizden de onlara selamlar. Ankara'da Mamakların Ozanı Davut abiye selamlarımı göndermiş olayım. İbrahim Şenacak demiş ki küstüm baba, şiirimi yayınlamadın. İbo vallahi haberim yok. Eğer benim haberim olsa sana kurban ederim. elli beş trilyon e, böreğimde gel Hindi zafer ge geç geçmiş. Ya Bülent abi mesaj yazmayı bilmiyorsan ama elen telefonu kim verdi senin? Ya mesaj yazmayı bilmiyorsan arama bu numarayı. Hoş geldin canım, ne haber? İyi misin tatlım? Çok, çok, çok tatlı ya. Vallahi çok tatlı ya. Vallahi çok tatlı ya. Efendim şimdi şöyle. <laughs> Sevgili Serhat da bizi izliyor. Bizim kafenin eski baristası. Ee, ona da selamlarımı göndermiş olayım sevgili Serhat'a. Ee, selamlar şöyle. Efendim şimdi... Ya burada durmayın. Twitter mesajlarımız. Bülent abiyi programa al, reytingleri uçurursunuz demiş. Ham- Hamza Taşkesenlioğlu, Bülent abiyi programa alsam RTÜK kanalı süresiz kapatır. Selam Bilal, ben İstanbul'dan Abdülkadir. İstanbul Maltepe'de bulunan Adem enişteme ve ailesine, özellikle oğulları Eymen'e selam. Baba bize kadayıf dolması gönder. Tamam değilsen sana adres göndereceğim. Göndermezsen mebalım günahım boynan demiş. Vallahi yollayamam. Neyinden yollayayım? Paramız yok.
Bülent abi acaba nasıl girecek yeni yıla? Buradan herkesin <laughs> yeni yılı kutlu olsun, seneye görüşürüz hadi bakayım demiş. Bülent abi nasıl yeni yıla girecek? Bugün nasıl parayı kopederem onun hesabında. Malum bazı şeylere de zam gelir. Kesin kotayı doldurmuş. Kesin bile yığmış gene. Bazı şeylere bu gece zam gelir ya. Biliyorum bu babama bir şey de bir türlü oynamıyor. İsmi Hasan. Hasan abi. Hasan. Kalk oyna. Hasan. Kalk oyna. Hasan. Hasan. İbo yeni mi aklın başan geldi? <laughs> Severek izliyoruz demiş Nurcan Yılmaz. Eyvallah. Zaten severek izleyin. Nefret ederek nasıl izleyeceksiniz? İzliyoruz demiş. Mobil T V'den çekmiyor Yahya Ömer Dursun. Ee, bilmirem valla. Sarı çitim sararam, itirmişem araram. Sanma ki unutmuşam can anam, her gelenden soraram demiş. Ercan Özkan göndermiş. Bursa'da bir hava var ele tıpkı Erzurum Horasan Yeşildere'deki anama şiir yazayım oku. Sarı çitim sararam, itirmişem araram. Sanma ki unutmuşam, can anam her gelenden soraram. Vay. Abi ben Büşra diyor ki eline kırmızı mendil alsın. Ona selam söyle. İsmi Hatice baban hayrine demiş. Hatice anayan de ki bana kırmızı mendil alsın. Yani avradan ayıptır. Gelinlik giymek mesaj açılmıyor zannedersem. Gelinlik giymek çok kötü Bilal abi. Ee, çok mu kötü? Saflıktır, temizliktir, güzelliktir. Şimdi Ayşegül ben sana bunu nasıl anlatayım ki? Sana bunu anlatmam için şimdi çocukluğuna inmem lazım. Yani Erzurum gelinliğini giydi cümlesini ben beğenmirem. Erzurum sonuçta niye gelinlik giysin? Erzurum herif memleket. Selamünaleyküm Bilo Baba. Selamünaleyküm Bilo Baba demiş ama mesajımız ee, Şükrü Paşa'dan. Emrah, Emrah kardeşi yayınlar, senden sarı kızı isteyeceğim de çalmayacaksın nasılsa. Sıradaki şarkı canım eşim Rukiye'me ve canım oğluma gelsin. Arama bu numarayı. Çalacağım.
Samet Sarıyayla'ya da selam gönder, yoksa duramam dilinden demiş Turgay, gönderdim. Bahçelievler'den Sevgi Karababa, ailece ekran başındayız. Yine tüm Karababa ailesine selam gönderirsen seviniriz. Kolay gelsin, hayırlı yayınlar. Yeni yıl hepimize hayırlı olur. Erzurum'a selamlar, Ersan göndermiş. Betül göndermiş, Happy New Year. İngilizce bilgime laf ettirmem hayatta. Hayatta. Hayırlı yayınlar. Yeni yılda Allah'ımdan evimin direği, çocuklarımın babası Ali Bey Özoğlu'nu tekrar aramızda görmeyi diliyorum. İnşallah Rabbim yüreğinizden geçen tüm duaları kabul etsin. Abi dersen Mühittin abi değil gülür seni anırık demiş. Can Can. Davut demiş Hilal Kent'ten, Hilal Kent'ten ee, mesaj gitti valla. Selam, ben Başhoca, Başovacık'tan demiş, şu an seni izleyen eniştem Sinan'a bir türkü çala, çal. Çalın ve eniştem Yılmaz'ın bugün doğum gününü buradan kutluyorum demiş. Ee, şöyle. Kardeş tel helvası çekilip bu mesaj eski bir mesaj zannedersem. Dur bakayım. Yok. Tel helvası çekilip otobüse bin gel. İnternetimiz gene bugün babaannem gibi çalışıyor. Efendim şimdi güzel bir şarkı daha çalacağım size inşallah. Televizyonlarınızın sesini ölümünü açın. Tamam tamam tamam. Bir tane reklam verelim o zaman. Ee, ondan sonra devam edeceğiz.
Hastasıyız dede.
Sarı kızın saçları oynar omuz başları. Sarı kızın saçları oynar omuz başları. Sarı kızı alacağım vermir ki kardeşleri. Sarı kızı alacağım vermir ki kardeşleri. Oy oy sarı kız yatamıram yalnız. Sen tavuk ol ben horoz, yayılalım ikimiz. Oy oy sarı kız yatamıram yalnız. Sen tavuk ol ben horoz, yayılalım ikimiz.
Oy oy sarı kız, yatamıyorum yalnız. Sen tavuk ol ben horoz, yayılalım ikimiz.
Sarısın sevemedim, güzel sen geçemedim. Sarısın sevemedim, güzel sen geçemedim. Sen benden geçtin ama ben senden geçemedim. Sen benden geçtin ama ben senden geçemedim. Oy oy sarı kız, yatamıram yalnız. Sen tavuk ol ben horoz, yayılalım ikimiz. Oy oy sarı kız, yatamıram yalnız. Sen tavuk ol ben horoz, yayılalım ikimiz.
Oy oy sarı kız, yatamıyorum yalnız. Sen tavuk ol ben horoz, yayılalım ikimiz.
Gelir mi sen benimle Palandöken dağına? Gelir mi sen benimle Palandöken dağına? Elle derse de desin, zıkkım çıksın canına. Elle derse de desin, davul çıksın canına. Oy oy sarı kız, yatamıram yalnız. Sen tavuk ol ben horoz, yayılalım ikimiz. Oy oy sarı kız, yatamıram yalnız. Sen tavuk ol ben horoz, yayılalım ikimiz.
Oy oy sarı kız, yatamıyorum yalnız. Sen tavuk ol ben horoz, yayılalım ikimiz.
Oy oy sarı kız. Oy oy sarı kız, yatabilam yalınız. Kız sen tavuk ol ben horoz, yayılalım ikimiz. Efendim devam ediyoruz. Şimdi Instagram mesajlarına hemen bakalım. Neler var neler. Ondan sonra devam edeceğiz. Sevgili Ferhat Han da bizi izliyor. Ona da selam. Ayrıca sevgili Ferhat abinin tüm ailesine, babasına da selamlar. Onların da yeni yılını kutlarım.
Oynaşır mıyım bir daha? Kadın mı kız mı tövbe bir daha. Ben ettim sen etme affet.
Vay vay.
Bırakma beni bu karda kışta.
Bilo anam diyor ki başka kazağı yok mu onu giyir. An hep demiş Erzurum'a selamlar Nurcan'ın anası. Bir tane kazak toki giyeyim ay neydim ben fakirem anam.
Oynaşır mıyım bir daha? O bar bu bar geceden sabaha. Hadi kapat beni evlere at. Dönersem eğer koy Ya.
Amerikan özentisi, gelenek bozuntusu. Amerika'nın ee, Şükran Günü kaçkını Hindileri Noel'de katlettiği televizyonda gören halkımız bizim Amerikalılardan neyimiz eksik der, olaylar gelişir. Öküz olmak en iyisi. İyi yayınlar. Aferin kız sana. Ayşegül, yani bence de öküz olak.
Hastasıyız dede.
Selamünaleyküm Bursa'dan Nagihan ailecek oturmuş seni seyrediyoruz. Aman dikkat et ee, bugün ee, kalbin bugün tekler yarın Allah muhafaza az oyna. Hele onu bunu boş ver Bilo Erzurum'dan kar yolla. Bursa'da kar olmuyor olsa da tutmuyor demiş. Sıradaki bütün şarkılar Can Erzurum'dan Bursa'daki akrabalarıma gelsin. Nagihan sessiz.
Ayarını
Selam Bilal Bey, ben Gebze'den Halime Çakar. Sıradaki şarkı Fatma Çakar'a gelsin. Hayırlı yayınlar Can Can.
bu hain sensiz yapamaz. Kapıyı aç no.
Selam Bilal, ben Esma. Yeni yıla, yeni yıla yaşını Yasin'i Şerif okuyarak girmeyi tercih ediyorum. Yeni yıl barış, mutluluk, huzur içinde geçsin. Tüm Müslüman aleminin bir tane mavi yüzük Firuze, haber veren horoza çalar mısın? İyi akşamlar tüm dalaşlara selam.
Tövbe, tövbe.
Hayırlı akşamlar Gebze'den Hacı Kılıç tüm dadaşlara selam olsun. Anam hıngel yapmış gelin yiyin. Ailece izliyoruz seni. Programını çok seviyoruz.
Geceden sabaha.
Afiyet olsun.
Kapat beni evlere at. Döner
Bilal ben Erzurum'dan Zehra, sen oturan izleyici istemişsen ablam uyur. Uyandıramıyoruz ki bağırdı uyansın, ablamın adı Feyza kız. Feyza kalk!
şahit.
Bilal ben Edanur Erzurumluyum. Alvar'a selamlarımı söylersen sevinirim. Seni heyecanla izliyoruz demiş. Eyvallah. Kübra selam Bilal, biz Pasinler'den Kübra ve Güler. iki bin on beş bizim için yorucu geçti. Yeni yılda mutluluk istiyoruz Allah'ın izniyle. Bir rap parçam e, var. Onu bizim çalarsan seviniriz demiş. E, al kız, sizi mi kıracağım, al.
Beat by Makro Beats ve ben Asi Style'a Gaziantep Rap Time Anlamsız Duygular Records.
Sesimi kardeşim. Hastasıyız dede.
Selamun aleyküm, hayırlı işler Antep kızları, nazlı cilveler. Bir manita bulamadım, bu da zoruma gider. Geri zekalı dergo.
Bir Erzurum, bu Erzurum şarkılarını yazanları da merak ederim. Hangi psikolojiyle yazırlarsa artık. Ayşe dilleri şişe töbe töbe demiş. Yani o da bir şey mi? Ördege mavi yazma bağlar, bir de yedi gün yedi gece ağlarlar.
Şımarık sen gibi çok var, az önce Bıraktı bir sexy lady araba.
Bilal ben Ilıca'dan Şeyma seni çok seviyoruz demişler. Seviyoruz sıradaki şarkı İstanbul'da yaşayan Erzurum'u çok özleyen teyzelerim, kuzenlerim ve canımdan çok sevdiğim ablama gelsin, onları çok sevirem. Ne olursan oku demiş, okudum kız.
Yavrum bakma arkana. Saçları uzundur hepsi de bir o benim.
Elif demiş Narman'dan Erzurum Teknik'te o tarih okurum. Çok güzel yarenli gelirsen ama yurtta kaldığım için her zaman izleyemirem seni. Ama hep aklımdasan. Buradan herkese selamlar. Anamı babamı çok sevirem. Selam Bilal, ben İstanbul'dan Büşra programını beğenerek izliyoruz. Bizlere memleket özlemimizi giderdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda babam işinden ötürü seni izleyemirdi. Ee, bugün kar yağışı nedeniyle evde programınıza bayıldı. Babam için Canan... Ee, Canan Bakın'ın Güllerine Bülbül Olaydım şarkısını lütfen çalar mısın? Şimdiden teşekkürler. Allah'a emanet olun. Ney bu? Güllerine bülbül olaydım. Neydi bu ya? Ne ki bu? Anlayamadım valla. Büşra'nın babası sana da selam. Ankara'dan Şirvan İna'da bugün turşu pancarı yaptık. Acımızdan ölmez ağabey. Turşu pancarı mı dediniz? Ana program bitmiş İbo. Vallahi program bitmiş kardeş.
Hadi elleri havada göreyim.
Vay vay. Efendim iki bin on beşin son programı falan filan bitti.
Aya bak, yıldıza bak, suya giden kıza bak. Kız Allah'ın seversen dön de bir yol bana bak. Aya bak, yıldıza bak, suya giden kıza bak.
Vay vay.
Allah'ın seversen dön de bir yol bana bak.
Hadi elleri havada
Can can.
Kara kız kurbanın olayım, lemide yesirin olayım. Ildır'da kurban olmuştum, kıyılda kurbanın olayım.
Ben sana kurban kara oğlan, ben sana hayran.
Efendim seste sevgili Ümit abiye. Hayırlı ömürler Ümit abi. Altyazılarda sevgili Alper, hayırlı ömürler ola. Efendim ee, canım ciğerim programı beraber yaptığımız olmazsa olmazımız İbo.
Jimmy Jip'te Ahmet. Ola Ahmet seni seviyorum ola. Ve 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 bu sene de bekar kalıp da iki bin on altıya yine bekar giren Mötte. Efendim herkese hayırlı ömürler. Hayırlı seneler inşallah iki bin on altıda. Rabbim kimseyi sevdikleriyle sınamasın. Dünya genelindeki tüm Müslümanlar hiçbir zaman ağlamasın. Hayırlı seneler, hayırlı ömürler. Kendinize möhkem bakın. Allah'a emanet olun. Kardelen T V Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Ahmet Karakaya'ya da sonsuz teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Kurbanın olayım, Lemide yesirin olayım. Iğdır'da kurban olmuştum, bu yılda kurbanın olayım.
Ben sana kurban kara oğlan, ben sana hayran kara oğlan. El et göz et işmar et, kimseye çaktırmadan.